You can count on me. Bana güvenebilirsin. I'm always right behind you. Her zaman arkandayım. I'm standing behind you. Arkandayım. You got my backing. Desteğim seninle. I'll always be at your side supporting you. Her zaman senin tarafında seni destekliyor olacağım. I've got your back. Arkandayım. You got my support. Desteğim seninle. I'm with you. Seni destekliyorum. I'll always be a guy you can turn to. Her zaman sana destek olacağım. You can put your faith in me. Bana güvenebilirsin. You can lean on me. Bana güvenebilirsin, yaslanabilirsin. I'll stand by you. Yanında olacağım, seni destekleyeceğim.